Koronavirüs tedbirleri kapsamında hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında polis ve jandarma ekipleri sıkı denetim uyguladı. Kısıtlama kararına uymayan ve maske takmayan kişilere ceza yazıldı.
Sürücü belgem.
Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Cuma günü akşam 21 ile pazartesi saat 5 saatleri arasında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında 17 kişiye sokağa çıkma yasağı ihlalinden kişi başı 3150 TL, 3 kişiye sosyal mesafe kuralını ihlalden kişi başı 3150 TL, 2 kişiye maske takmamaktan kişi başı 900 TL, 9 kişiye emre aykırı hareketten kişi başı 392 TL olmak üzere toplam 31 kişiye 68.328 TL idari para cezası uygulandı. Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekiplerse 67 kişiye sokağa çıkma yasağı ihlalinden kişi başı 3150 TL, 33 kişiye maske takmamaktan kişi başı 900 TL olmak üzere toplam 100 kişiye 240.750 TL idari para cezası uyguladı. Buna göre hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan, maske takmayan ve sosyal mesafe kurallarına uymayan toplamda 131 kişiye toplam 309.078 TL para cezası yazılmış oldu. Kısıtlama kararı öncesindeki denetimlerde ise polis maske takmama, sokağa çıkma zamanına aykırı hareket, sosyal mesafe ihlali ve emre aykırı hareket etme suçlarından 68 kişiye 139.878 lira ceza yazıldı.